Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce anlattığım Crypto Treasures adlı uygulamanın nasıl çekim işlemleri yapacağınızı göstereceğim. Bunun için öncelikle daha önce kullanmıyorsanız uygulamayı anlatayım birazcık. E, kartlara da koyacağım anlattığım kısmı. Oradan izleyip de izleyebilirsiniz. Öncelikle burada invite kısmı var. Başlarken bu kod ile kayıt olmanız veya başka bir arkadaşınızın kayıt olmanız daha önemli, daha iyi olur. Giriş yaparken bir, bir şey kazanmış olursunuz. Onun dışında P H D kazanıyorsunuz bu uygulamadan. P H D'leri de çekebiliyorsunuz yirmi bine ulaştığınızda ve e, diğerinden farklı olarak da şurada gördüğünüz Azile'den başka coinler bulabiliyorsunuz. Bunların da çekim limitleri var. Çekim limitine ulaştığınız zaman hepsinin çekebiliyorsunuz aynı şekilde. Çekmek için öncelikle minimum limitine ulaştığınız coin'e ulaşalım. Withdraw dedikten sonra burada minimum çekim limiti oluyor. Ben de yüz üç olmuş mesela. yüz çekebiliyoruz diyor. Mesela bunlar da e, B T'de de iki yüz, bunlar da iki yüz falan. Bunlara ulaştığınız zaman öncelikle TronLink uygulamamıza gireceğiz. Bir cüzdan uygulaması gerekiyor. TronLink bunun için en iyisi diyebilirim. Buradan geldikten sonra buradan en üstteki buraya kopyayı tıkladıktan sonra kopyalıyor. Sonra tekrardan uygulamaya geçelim. Bu arada TronLink'te T R X'iniz olması, olması gerekiyor borsalara aktarırken P H D'yi. E, bu beni destekleyen arkadaşlar için sıfır nokta bir civarı bir T R X istiyor. Size atabilirim isteyenlere onun miktarını. Sonra buraya gel, onu kopyaladıktan sonra tekrardan buraya geliyoruz. Çekeceğimiz coin'i buluyoruz. Withdraw dedikten sonra adresimizi yapıştırdıktan sonra Withdraw diyoruz buradan. Öncelikle bir seçelim coin'i. Burada basarak seçiyoruz. Withdraw diyoruz. Dediğiniz gibi burada anlatıyor. Sıfır ücret almıyor diyor ve gönderdikten sonra dedikten sonra bekliyoruz. üç gün içinde genelde geçiyor. Yani genelde üç gün içinde minimum maksimum şeyi var. Bir gün içinde geçiyor genelde. En fazla. Geçen videoda paylaştığım P H D çekme işleminde az önce geldi sayılır. yirmi bin P H D çekmiştim. O videoyu da kartlara koyarım, izleyebilirsiniz. Crypto Cards ile alakalı. Çektikten sonra bir gün içinde gelecektir hesabınıza. Buradan şu kutu içinden, daha önce anlatmadım. Bu kutu içinden şu gelebiliyor arkadaşlar. Ruby gelebiliyor buradaki en büyük malzeme. Gelebiliyor ama çok nadir. Bilginiz olsun. Bilmeyenler için de bilgisi olsun. Videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz ve işinize yaradıysa kanalıma abone olabilirsiniz. Veya beğenmediyseniz de dislike veya beğenmeyi atabilirsiniz. Hakkında veya işlem hakkında bilmediğiniz bir şeyler olursa yorumlarda yazarsanız yardım, yardımcı olmaya çalışırım. Video bu kadardı. İyi günler dilerim.